Kızlar selam. Şimdi duştan çıktım ve duş sonrası rutinimi sizlerle paylaşmak istedim. Şu an daha hiçbir şey yapmadım. Saçlarımın spreylerim bitmişti. Yenisini almıştım. Onları bir açayım öncelikle. Şu morfozla başlıyorum. Önce onu sıkıyorum saçlarıma. Güzelce bir çalkalayalım. Şöyle uçlara, boydan uçlara iyice sıkıyorum. Saçların kolay taranması çok önemli. Yani tararken saçınızı yolmamanız lazım. Şimdi böyle direkt açılması lazım saçın. Eğer takılırsa saçınızı yoluyorsunuz demektir. Bu şekilde taradım. Bakın hiç zorlanmadım. Hemen tarandı saçlarım. Şu Bioblas'ın keratin <laughs> ne ya? Keratin ve kolajeni. Bu da saça çok iyi bir canlılık veriyor. Ben bunu da kullanıyorum. Hafiften üstüne bir tur biraz da bundan sıkıyorum ve ben bunun kokusuna bayılıyorum. Vitamin kapsüllerimi unutmuşum. Hemen alıp geliyorum onu. Şöyle pamuklu bir tişört olur, bir şey olur artık neyiniz varsa. Hafif ıslaklığını alıyoruz uçlardan. Sonra ben şu kapsüllerden kullanıyorum. Bunlardan bir taneyi hemen çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Çıkardım. Bunun renkleri var. Ona göre vitaminleri değişiyor. Pembesi var, moru var vesaire. Pembesini ve bu sarısını çok seviyorum ben. Bazen pembesini kullanıyorum, bazen de sarısını kullanıyorum. Duruma göre değişiyor. Şöyle kapsülün uç kısmını hafif bir kesince zaten hemen çıkıyor. Bakın. Şöyle bir kısmını sürüyorum. İyice elimde yedirip saç uçlarıma uyguluyorum. Diğer yarısını bırakmıştım. Böyle küçük durduğuna bakmayın. Bayağı bir ürün çıkıyor saçınıza yetecek kadar. Bunu saçınızı kurutmadan önce sürüyorsunuz bu vitamini. Isıyla birlikte daha da saçınızı güzelleştiriyor. Şimdi sıra kurutma vakti. Anca kurutabildim saçları. Benim saçlarım biraz zor kuruyorlar. Şimdi kuruttum. Ne yapacağız? Hemen düzleştiricimi alıyorum. Ya bukle yapacağım ya da düzleştireceğim. Şu an daha karar vermedim. Bakacağız. Şöyle saçlarımı tepeden alıyorum. Ben Grundig'in şu lila olan düzleştiricisini kullanıyorum. Kıvırmaya karar verdim arkadaşlar. Kıvıracağım. Düz yapasım gelmedi.
Şöyle bir tur geçeyim önce dipleri şey olsun diye. Sonra hemen şöyle tık diye kıvırıyorum. Ve ben bunu yaptıktan sonra saçımı yıkayana kadar bu saç bozulmuyor. Yani 3 günde yıkamasam 3 günde bu saç bozulmuyor. Böyle kalıyor. Şimdi hepsini yapayım. Öyle gelip göstereyim size. Çok da sizi bekletmeyeyim. Saçlarımı maşaladım düzleştiriciyle. Şimdi birazcık ben şu Elsev'in bu yağını kullanıyorum. Ondan sıkıyorum. Şöyle iyice elime yedirip saç uçlarıma sürüyorum. Şu parlaklığa ve canlılığa bakar mısınız? Yani boyalı bir saç olmasına rağmen çok sağlıklı uzuyor ve hep böyle parlak ve canlı. Sonrasında şöyle bir bambu tarağım var. Bununla açıyorum. Daha doğal dalgalar dursun diye. Son hali bu şekilde kızlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve videolarımın devamını görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.